Arkadaşlar herkese merhabalar, ben HaQQuS, kanalıma hoş geldiniz. Bugün masamızın üzerinde de gördüğünüz gibi Asus'un bir oyuncu mouse'unu inceleyeceğiz. Fakat bu oyuncu mouse'unda gerçekten çok güzel fiyat var. Video başlamadan söylemek istedim. Kablolu varyasyonu bile piyasada iki bin iki yüz iki bin üç yüz T L bandında dolaşırken şu anda bu mouse'da Gaming Gen T R'de çok güzel bir fiyat var. bin dokuz yüz elli T L'ye mouse'a sahip olabileceksiniz. Şimdi incelememize geçebiliriz. Mouse bana geleli dört beş gün civarında oluyor. Mouse bana geldiğinde şarjı yüzde altmış sekizdi. Mouse'la yaklaşık yirmi saat civarında oyun oynadım arkadaşlar ve ışıkları açık bir şekilde mouse'un şu anda yüzde otuz sekiz gibi bir şarjı var. Gördüğünüz gibi kablosuz bir mouse ama kablosuz deyip geçmeyelim arkadaşlar. Çünkü bağlantı modellerine baktığımız zaman hem iki nokta dört gigahertz kablosuz bağlantıyı destekliyor, hem Bluetooth destekliyor, hem de aynı zamanda hem şarj ediyorsunuz hem de içerisinden çıkan kabloyla kablolu olarak kullanabiliyorsunuz. Yani üç farklı konumda kullanabileceğiniz bir mouse'la karşı karşıyayız. Zaten mouse'un kutusunun üstüne baktığımız zaman hem iki nokta dört gigahertz yazıyor hem de Bluetooth desteğinin olduğu yazıyor. Bluetooth bağlantısının olması ayrı bir güzel. Hem mobil cihazlarınızda kullanabilirsiniz, hem tabletinizde. Bildiğiniz gibi MacBook'ların girişleri artık iki tane Type-C ile sınırlandırıldı. Hem MacBook'unuzda kullanabilirsiniz ki ben zaten kullandım, denedim, gayet de güzel bir şekilde çalışıyor. iki nokta dört gigahertz ile Bluetooth arasında herhangi bir hız farkını hissetmedim. Yaklaşık dört beş saat civarında proje bazlı Bluetooth'la kullandım. Geri kalan sürede de oyun oynadım arkadaşlar. Artık oyun oynamaktan şuradaki damarım böyle tık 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 atıyor ve şu anda saat üçe yirmi var arkadaşlar. Artık dedim tamam, ben bu mouse'a hakim oldum. Artık bunun videosunu çekip size gönül rahatlığıyla anlatabilirim. Mouse'un kutusunu açtığınız zaman içerisinden iki metre uzunluğunda parakort yani kumaş örgülü bir kablo çıkıyor. Bu kablo gayet güzel tasarlanmış. Hem dolanma yapmıyor, kumaş yapısı sayesinde dayanıklı bir şekilde kalıyor. Hem cihazı şarj ederken aynı anda şarjınız yoksa da cihazı kablolu moda dönüştürüyor ve oyun oynamanızı sağlıyor. Kablonun bir ucu U S B A, bir ucu U S B C şeklinde geliyor. Yine bir ucu U S B A, bir ucu U S B C giriş şeklinde bir tane adaptör çıkıyor. Bu adaptör vasıtasıyla ve kablonuzun yardımıyla isterseniz alıcınızı biraz daha yakınlaştırabilirsiniz ki bazı kasalarda bildiğiniz gibi alıcıyı bazı arkadaşlar kasa arkasına takıyor. Biraz böyle veri kaybına falan yol açıyor kablosuz mouse'larda. Eğer bunun önüne geçmek istiyorsanız da içine küçük bir adaptör koymuşlar. Kutunun içerisinden mouse'umuz çıkıyor. Tabii ki kutu içeriği bu kadar değil. Kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzunun içine güzel bir detay düşünmüşler. Teflon skatezlerden dört tane yedek bırakmışlar. Ve bu mouse'da Push-Fit iki özelliği var. Bu mouse'u söküp arkadaşlar içindeki switchleri değiştirebiliyorsunuz. Kutu içerisinden de iki tane R O G Micro Switch çıkıyor. Daha önce bildiğiniz gibi kanalımızda R O G serisinin Keris ve Keris Wireless modellerini incelemiştik. Onlarda da bir değiştirilebilir switchli bir yapı vardı. Fakat içerisinde iki tane R O G Micro Switch, iki tane de yedek Omron Switch çıkıyordu.
R O G serisi bu sefer Omron switchlerden vazgeçmiş arkadaşlar. Hem mouse'un kendi içerisinde R O G Micro switchler var, hem de kutu içerisinde yedek olarak iki tane R O G Micro switch çıkıyor. Aynı zamanda bu switchleri elinizle tutup çekebilmenizi sağlayacak bir tane de cımbız çıkıyor içerisinden. Bu switchlerin ortalama yetmiş milyon ömrü olduğu söyleniyor. yetmiş milyon içindekiler desek yetmiş milyon da yedeklerle yüz kırk milyonluk bir tuş ömrü sağlıyor. Tabii ki bu tuş ömrü bittikten sonra da arkadaşlar mouse'un kendi sayfasına girerek uyumlu switch modellerine bakıp internetten temin edebilirsiniz. Ve Asus'un Push-Fit iki özelliği sayesinde bu mouse'u yıllarca kullanabilirsiniz. Bildiğiniz gibi mouse'larda en çok bozulan şeylerden bir tanesi, en çok neyi kullanıyoruz? Sağ kliği kullanıyoruz. Daha sonrasında da sol kliği kullanıyoruz. Önce sağ klik bozuluyor. Sonra sol klik gidiyor. Ama dediğim gibi içindeki switchler sayesinde değişiklik yaparak ömrünü uzatabilirsiniz. Mouse'un genel boyutlarına baktığımız zaman yüz yirmi üç milimetre bir uzunluk, altmış sekiz milimetrelik bir genişlik ve kırk dört milimetrelik bir yüksekliği bulunuyor. Benim elim ne çok küçük ne çok büyük, orta segment bir elim var arkadaşlar. Mouse'u tuttuğum zaman çok rahat bir şekilde kavrayabiliyorum. Mouse'un genel yapısına baktığımız zaman üst kısmı mat bir plastikten oluşuyor. Hafif bir parlama yapıyor ama tabi piyano black renkleri kadar değil. Ve mouse'un kablo bağlantısı olmadan ağırlığı ortalama yetmiş dokuz gram. Yani çok hafif sayılacak bir mouse da değil ama çok ağır da değil. Bu arada sağ elini kullanan arkadaşlar için düşünülüp tasarlanmış bir mouse. Genel malzeme yapısına baktığımız zaman plastik bir malzemeden yapılmış. Üst kısmında mat siyah bir doku kullanılmış. Hemen arka tarafında bir R O G logosu var. Sağ baş parmağımızın denk geldiği kısım tırtıklı bir yapıda ve buradaki tırtıklı yapıya da küçük küçük R O G yazıları yerleştirilmiş. Aynı zamanda mouse'unuzun ışığı açıkken buradaki R O G yazıları da aydınlanıyor. Aynı zamanda R O G logosu ve kenar kısmından ziyade üstteki scroll bar tekerleği de R G B aydınlatmalı. Aura Sync desteği bulunuyor. Armoury Crate yazılımını indirdiğiniz zaman içerisindeki efektlerden faydalanabiliyorsunuz. Farklı Asus ekosistemleriniz varsa hepsini birden senkronize edebiliyorsunuz. Mouse'u update edebiliyorsunuz. Armoury Crate yazılımı sayesinde üstündeki butonların hepsini isterseniz makro desteği sayesinde özelleştirebiliyorsunuz. Alt kısmında profil değiştirebileceğiniz bir buton bulunuyor. Aynı zamanda Bluetooth bağlantısında kullanabileceğiniz Pair butonu bulunuyor. Bu buton sayesinde de Bluetooth'lu cihazlarınızla basarak eşleştirebiliyorsunuz. Ve isterseniz yine Armoury Crate uygulaması üzerinden kullandığınız yüzeye göre mouse'unuzu optimize edebiliyorsunuz. Kutu açılışı kısmında bahsetmeyi unuttuk. Mouse'un alt bölümünden bahsetmişken burada bir boşluk var. iki nokta dört gigahertz'lik mıknatıslı alıcınızı burada mıknatıslı bir şekilde mouse kendi muhafaza ediyor. Bu sayede kaybolmasını engelliyor. İçerisinde dahili gömülü bir batarya var. iki nokta dört gigahertz'de kullanırsanız ortalama elli beş saat, Bluetooth'ta kullanırsanız ortalama seksen beş saatlik bir kullanım vaat ediyor mouse size. Mouse yüzde bir sapma payıyla şu anda alanında lider diyebilirim. on dokuz bin D P I Armoury Crate uygulamasını açtığınız zaman yirmi altı bin D P I'ye kadar yükseltebiliyorsunuz. yirmi altı bin D P I'ye götürdüm. Bakın mouse'u şu anda kontrol edemiyorum. Her yere fırlıyor.
Dur dur sakin ol dur. Üzerinde D P I'ler arasında geçebileceğiniz bir tane buton bulunuyor. Mouse'un dört yüz I P S'lik bir tarama hızı bulunuyor. Bu fiyattaki mouse'larla tarama hızını kıyasladığınız zaman gerçekten üstün bir tarama hızı. bin hertz'lik bir raporlama hızı bulunuyor. bir milisaniye tekabül ediyor ama Valorant gibi oyunlarda genelde ben beş yüz tercih ediyorum. Çünkü bu sefer de çok hassas oluyor. Aim alırken biraz zorlanıyorum. Bu tabii ki benim şahsi görüşüm. Siz alıp kendinize göre değerlendirmeden bilemezsiniz. Çünkü herkes aim'i farklı arkadaşlar. Mouse'un elli G'lik bir ivmelenmesi bulunuyor. Dediğim gibi Push-Fit iki sayesinde içindeki anahtarla switchleri değiştirebiliyorsunuz. Bluetooth sayesinde birçok cihazınızda kullanabiliyorsunuz. Ben şu anda bu mouse'u MacBook'umda ve hazır masaüstü bilgisayarımda kullanıyorum. Genelde oyun oynama odaklı. MacBook'ta da video edit işleri için falan kullanıyorum. Armoury Crate yazılımını alırsanız kesinlikle ama kesinlikle indirmenizi tavsiye ediyorum ki zaten mouse'un yazılım güncellemesine kadar bu uygulama üzerinden yapabiliyorsunuz. Eğer farklı Asus ekosistemindeki ürünleriniz varsa mouse'unuzla direkt senkron edebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz mouse'u şöyle bir ufaktan teste alalım arkadaşlar. İçindeki Asus'un mikro switchlerinin sesini şöyle size bir dinleteceğim. Daha sonrasında da Valorant'ta şöyle bir ölüm maçı atacağım. Daha sonrasında finalle buradayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mouse'umuzu başladık. Kameram ayarlayana kadar birinci altı kill almış. Evet, şimdi başladım. bir, iki, üç, otuz canım kaldı. dört, üf, karbon yaptım. Oo, ace attık. Ama çok güzel bak, kafaya gidişleri falan efsane. Hop. Oo, çok iyi. Oo! Arkadaşlar oradan nasıl görünüyor bilmiyorum da oyundan mükemmel keyif alıyorum. Direkt hesaplamalarım kafaya gidiyor. on üç kill almışız ve oyuna sonradan başladım. altı kill sonradan başladım. İstediğim yere mouse gidiyor. Tabi beş yüz hertz'de oynuyorum. Öf. Çok güzel kafa gidiyor ya. Seri. Çok böyle arka arkaya çok güzel kafalar vurdum. Bu arada yirmi dört otuz altı kill var. Hadi neredesiniz? Oraya saklanmış. Arkadaşlar mükemmel ötesi mouse istediğim yere beş yüz hertz'de çok rahat gidiyor. bin hertz bir milisaniye raporlamasıyla da kullanabilirsiniz. Test başarılı bana göre. Gladius üç mouse bundan sonra ana oyun mouse'um arkadaşlar. Aşağı açıklamalar kısmına da link bırakacağım. Oradan girip satın alabilirsiniz. Evet, şimdi mouse'u bilgisayara bağlamışken size şöyle bir şeyinden bahsetmek istiyorum. Armoury Crate uygulamasını indiriyorsunuz. Bakın benim anakartım R O G serisi B beş yüz elli E Gaming arkadaşlar. Buraya girdim. Bakın buradan istediğim gibi kontrolleri sağlayabiliyorum. Daha sonrasında klavyem R O G Falchion N X arkadaşlar. Buradan girdiğim zaman da klavyemi kontrol edebiliyorum. Hemen alt kısmında da Gladius üç Wireless mouse'um var. Bakın düğmeler kısmı var. Buradan düğmeleri senkron edebiliyorsunuz. İstediğiniz komutu atayabilirsiniz. Mesela şuradaki D P I anahtarı tuşuna fare işlevi diyorum. Bakın klavye işlemi, multimedya vesaire. Buradan istediğim makroyu atayabiliyorum. Performans tarafına geldiğim zaman şu anda bin altı yüz D P I'de arkadaşlar. Bunu isterseniz buradan D P I üçü bin altı yüz değil de yirmi altı bine kadar götürebiliyorsunuz. yirmi altı bin D P I'ye götürdüm. Bakın mouse'u şu anda kontrol edemiyorum. Her yere fırlıyor. Dur dur sakin ol dur. Hop hop. Ha şöyle bin altı yüz ellide kal. bin üç yüzde kal, tamam. Bura bin üç yüz olsun. dört yüz, sekiz yüz, bin üç yüz, üç bin iki yüz şeklinde. Buradaki profilleri siz kendinize göre ayarlayıp mouse'un şuradaki tuşuna basarak değiştirebilirsiniz. Burada farklı aydınlatma seçenekleri seçebilirsiniz. Ya da burada Aura Creator indirip kendiniz de bir animasyon oluşturabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi R O G serisinin farklı mousepad'leri var. Eğer bunlardan birini kullanıyorsanız kendinize göre kalibrasyon yapabiliyorsunuz. Yani hazır kalibrasyonlar. Bunları seçtiğim zaman bu mousepad'i kullanıyorsam buna göre mouse kendini kalibre ediyor. Ya da misal ben şu an farklı bir mousepad kullanıyorum. Onibushi diye bir mousepad. Burada manuel kalibrasyon deyip başlat dediğinizde size farklı böyle işlemler yaptırıyor ve mousepad'inize göre mouse'unuzu kalibre edebiliyorsunuz. Bir sonraki sekmede güç sekmesi var. Buradan işte pil yüzdesini görebiliyorsunuz. Pil yüzdesine ulaşıldığında aydınlatma uyarısı diyor. yüzde yirmideymiş. Uyku modu üç dakikadaymış. Buradan bunları ayarlayabiliyorsunuz. Bir sonraki sekmede de yazılımı güncelleyebiliyorsunuz. Armoury Crate uygulamasını kesinlikle Gladius üç Mouse için indirin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzu oynadık geldik. Mouse gerçekten çok başarılı. iki üç günden beri kullanıyorum ve Asus'un bir de klavyesi geldi. Onunla birlikte kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten ikisi çok güzel bir kombin oldu. Dediğim gibi şu anda kablolu fiyatına satılan bir mouse Gladius üç. Aşağı açıklamalar kısmına satın alma linkini bırakacağım. Gerçekten üst seviye mouse düşünen arkadaşlarımız varsa bence kaçırmasın. Evladiyelik bir yatırım olduğunu söyleyebilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Gerçekten arkadaşlar sabahlara kadar video çekiyoruz. Bu emeği görmezden gelmeyin. Ve hemen aşağı abone ol kısmından kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilir. Teşekkür kısmını kullanarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Bir sonraki incelememizde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.